Sevgili arkadaşlar, herkese merhaba. Multiplayer'ın düzenlediği Chapter etkinliğindeyiz. Buradaki en özel alanlardan birisi Alienware sahip. Büyük bir locanız var ve bu loca çerçevesinde bütün etkinliği yerinde takip edebiliyoruz. Yüksekten izleme şansına sahibiz. Yanımda da Dell Türkiye'den Can Metin var. Kendisi son kullanıcı tarafında Dell'in ne kadar ürünü varsa hepsinin başındaki kişi ve aslında konuşmamız gereken de doğru isim, merak ettiğim şeyler de var. Bunlardan bahsedeceğiz. Öncelikle Can Bey merhaba.
Merhaba, zaman ayırdığın için tekrar teşekkür ederiz Erdi.
Ben teşekkür ederim. Şimdi Alienware gerçekten çok görkemli bir marka. Oyun dünyasındaki ikonik markalardan bir tanesi. Bugün Türkiye özelinde konuşmak gerekirse Alienware markası şu an ne noktada?
Dell Alienware markası şu anda Türk tüketicisinde buluştu. Kendini sevdirmeye çalışıyor. Eminim Türk tüketicisi de yavaş yavaş stoklarda görerek sevmeye başladı. Ben Alienware'in Türkiye'de daha gidecek çok yol olduğunu düşünüyorum. Çevre ürünleriyle de, monitörüyle, klavyesiyle, mouse'uyla ve ilerideki dönemlerde göreceğiniz desktop'la uçtan uca bir Dell Gaming ve Alienware portföyü görmeye hazır olacağız. Bu beni çok heyecanlandırıyor.
Şimdi Amerika'ya bakıldığı zaman Alienware tarafında muazzam bir ürün grubu var. Muazzam bir ürün çeşitliliği var. Orta uzun vadede bunun büyük bir kısmı, belki de tamamını Türkiye'de görme şansımız olur mu?
Evet, görme şansımız var. Ben Türkiye'de büyüyen bu tür fuar organizasyonlarla gerçekten potansiyelini gördüğüm oyun dünyası görüyorum. Bu oyun dünyasında biz Dell Alienware'i mutlaka konumlandıracağız. Ve tüketicilerin bunu mutlaka tecrübe edip markanın bilinirliğini, görünürlüğünü arttırmasını sağlamaya çalışacağız.
Şimdi oyun dizüstü bilgisayarlarında son birkaç yıldır ince ve hafif taşınabilir yüksek modellere inanılmaz bir ilgi var. Markalar yepyeni modeller çıkartıyor. Yıllar önce Frank Azor'un yaptığı bir açıklama var. Diyordu ki biz Alienware tarafında amacımız ikonik tasarımlar yapmak. Bu tasarımı yaparken de performanstan taviz vermemek. Bilgisayarın ısındığı için performans kaybı yaşamasını kesinlikle istemiyoruz diyordum. Geçtiğimiz aylarda kendisiyle konuşma şansım oldu. Artık yeni nesil donanımların ince bilgisayarlar yapmaya müsait olduğunu, dolayısıyla Dell'in de Alienware tarafında ikonik tasarımları ince şekilde sunacağını söylemişti. Şimdi M15 modeli var. Çok merak edilen modellerden birisi. Ben de yurt dışında deneme şansı buldum. Gerçekten muazzam bir makine olmuş. Görür müyüz Türkiye'de?
Göreceğiz. Pek yakında göreceğiz. Beni de çok heyecanlandırıyor. Senin bu arada bu röportajını ben de izledim. Mutlaka izleyicilerimizin bir daha bunu izlemesini şiddetle tavsiye ederim. Mobilite bence artık önümüzdeki gaming trendlerinden bir tanesi olacak. İnce ve hafif tasarım gerçekten Dell Alienware üzerinde benim gördüğüm en heyecan verici, gerçekten performansından da ödün vermeyen bir notebook haline gelmiş. Tahminen çeyreğin, yani bu çeyreğin sonunda Nisan, Mayıs, Haziran'dan itibaren stoklara getirmeyi düşünüyoruz.
Peki geçtiğimiz haftalarda CES fuarı düzenlendi. Orada 51M, RE51M isimli yeni bir model var. İşlemci ve ekran kartını değiştirebildiğim alanındaki en güçlü dizüstü bilgisayar olarak tanıtıldı Alienware tarafından. Bu tür yepyeni modeller Türkiye'ye kısa vadede gelir mi yoksa onlar için biraz daha beklemek gerekiyor mu yeni bir model olduğu için?
Bu soruya şu anda çok net cevap verebilmem pek mümkün değil ama amacımız Dell ürünlerinin, Dell Gaming ve Alienware ürünlerinin uçtan uca artık böyle bir ülkede potansiyeli yüksek, kitlelerin gerçekten oyun oynadığı, oyun trendinin yüksek olduğu bir yerde var olmak.
Eminim yıl sonuna doğru bütün portföyü görmeye çalışacağız.
Tabii 51M modelinde ya da 51M modelinde işlemci ve ekran kartı değişiyor ama ekran kartı tarafında Dell'in kendi form faktöründeki ürünleri almak gerekiyor. Belki o tarafta ekosistemi kolay yönetebilmek adına ilk etapta öncelik Amerika olabilir, sonrasında muhtemelen sistem oturdukça farklı ülkelere de girecektir diye tahmin ediyorum.
Çok doğru.
Peki Dell tarafında bir de XPS ailesi var. Premium Windows ürünlerde gerçekten ayrıcalıklı bir yeri var. Ya gövdede kullanılan karbon fiber bile benim o bilgisayar grubuna ayrıca bakmama vesile olan detaylardan bir tanesi. Orada da yeni ürünler var. XPS 13 güncellendi mesela. Bunları ne zaman Türkiye'de görürüz?
XPS 13 güncelleniyor. 9380 modelleri yavaş yavaş Türkiye'ye geliyor. Çok performanslı, performansından ödün vermeyen, aynı anda ısınma problemini tamamen elege etmiş bir cihaz. Bu cihazları tahminen Mayıs ve Haziran ayından itibaren görmeye başlayacağız.
Son olarak şunu da sorayım. Tekrar oyun tarafına dönelim. Sonuçta bir oyun etkinliğindeyiz. Alienware tabii ki hani özel bir ürün gamı. Fiyatlandırma itibariyle herkesin erişebileceği modeller değil. Eğri oturup doğru konuşmak gerekirse ama Dell tarafında fiyat performans odaklı bir de Inspiron G serisi oyuncu dizüstü bilgisayarları var.
Çok doğru.
O tarafta da mesela G7 var. Yeni nesilde oldukça başarılı ve vaatkar görünen. O tarafta yeni konfigürasyon seçenekleri görür müyüz? Çünkü Nvidia tarafında yeni grafik kartları var, Intel tarafında yeni işlemciler var.
Dell Gaming ailesini şöyle kısaca anlatabilirim. En ekonomik seviyede ulaşılabilir bir gaming cihazı anlamında G3 bence çok iyi bir çözüm olarak sunabilirim. Bunun üzerinde bir G5 serisi var. Nispeten tasarımı, tuş klavye hassasiyeti, ısınma probleminin daha az olduğu, çift fanın, subwoofer'ın olduğu bir cihaz. G7 serilerine şu anda Türkiye'de herhangi bir şekilde yer vermeyi planlamıyoruz. Çünkü oraya konumlandırdığımız yer Alienware. Yani kısaca anlatmam gerekirse G3, G5 ve Alienware. Burada bence her finansa çözüm notebook'umuz olmuş olacak.